Taşınacak birkaç milyoncuk paketimiz var.
Reklamda oynayacağız derken hiç böyle hayal etmemiştim yalnız.
Evet ya, bir güzel kız bile yok. Bizde bu bıyıklı mı?
Hop, bıdı bıdı yok beyler. Çalışın. Aferin tıs tıs, tempo, tempo. Sefa oğlum, seni durağan görüyorum.
E abi, ellerim dolu.
Bak yine bıyığıma ağrı girdi. Hey.
Uçan Sefa.
Aha, güzel kız da geldi.
Aa, Emocanlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Ablacığım, duyduk ki gelişimizin şerefine Turkcell'lileri hediyeye boğacakmışsınız.
Biz de bari paketleri bizden olsun. Ay çok tatlısınız. Ama biz o işi hallettik. Hediyeni almak için tek yapman gereken telefonu sallamak.
Sallıyorsun.
Aynen.
Siz de hemen Turkcell hesabım uygulamasını indirin. Telefonunuzu sallayın. Her hafta milyonlarca hediye dakika, SMS, gigabyte ve Turkcell servisleri sizin olsun.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin mini vokal grubu.
Oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Hadi Eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kedi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşeyle hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle.